Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ayıranların arasında barıştırma işlemi diye bir yaptığımız işlem var. Bu işlemi anlatacağım. Bu işlem iki kişi ayrıldığında ikisinin arasını bulmak için yapılan bir işlem. Nokta nokta koyduğum yerlere kişilerin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafında bilgilerini bu şekilde yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın telefonla ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu güzel sonuçlar tamamen çıkacaktır ve her şey hayatınızda yoluna girecektir yapan kişilerin. Aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Sizlere ücretsiz yıldızname bakımlarınızı yapalım. Orada gerçek sorunun, problemin ne olduğunu görelim. Ona göre hareket edelim kardeşlerim. Bekliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından yukarıda yazdığı gibi. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere çocuğunuzun huzurlu ve güvenli şekilde büyümesi için yapılacak olan işlemi paylaşıyorum. Bu işlem çok olumlu, hayırlı ve günah olmayan bir işlemdir kesinlikle. Nokta koyduğum yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz çocuğun. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömüyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde evin içinde huzur ve sıkıntının, problemin kalktığını göreceksiniz. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Size yardımcı olun. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazmak.